Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Doktor Eray Güçlüer olay kulis bilgisini paylaştı. Güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer, Sayın İmamoğlu yeni bir parti hazırlığı içerisinde. Bunu ne zaman açıklar bilemiyoruz ama onun da kendine göre bir planı var dedi. 14 ve 28 Mayıs'ta yapılan seçimlerde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Başkan Erdoğan'a karşı hezimete uğradı. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı yaptığı değişim çıkışları ve Zoom toplantısının ifşası sonrasında değişim tartışması her geçen gün alevlenerek parti içindeki kaosu arttırdı. İstifa çağrılarına kulaklarını tıkayan Kemal Kılıçdaroğlu, İmamoğlu'nu koltuğa oturmamakta kararlı olduğunu göstererek Erzincan'da ilk mitingini gerçekleştirdi. Aradığı desteği bulamayan İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nu deviremeyeceği düşüncesiyle rotasını tekrar İstanbul'a çevirdi. TV100'de güvenlik politikaları uzmanı Mete Yarar, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ramazan Kurtoğlu ve Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve ASAM strateji uzmanı Eray Güçlüer, Başak Şengül'le Doğru Yorum programına konuk oldular. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.